Şuydu. 4. Kader meselesi ki Sad-ı Taftazani Hazretleri ancak havasa 40 sayfada anlatmış bu kader meselesini. Seleflerine bak, seleflerine diyor Üstad abi. Ancak 40 sayfada Üstad Hazretleri'nin 3-4 sayfada anlatmış olduğu kader meselesini ne yapmış? Havası ancak 40 sayfada anlatmış. Bu kader meselesi, şimdi kader her şey yazılmış diyen Cebriye var. Bir de Mutezile mezhebi var. Cüz-i ihtiyari belirli bir noktada devre dışı bırakıyor. Ehl-i sünnet vel cemaate göre abi kader ve cüz-i ihtiyariye iki meseleyi mühimme. Sadece kader değil, sadece cüz-i ihtiyar değil, medarı bahs olan ikisi beraber. Şimdi bir tekvini kader var, bir de teklifi kader var. Tekvini kaderde ilim artı irade artı kudret tahallük etmiş. Ondan mesul değil insan. Teklifi kaderde ise ilim artı irade artı cüz-i ihtiyar artı kudret abi. Cüz-i ihtiyarın Cenab-ı Hak şartı adi yapmış. O şartı adi neyi tercih ettiyse kudret ona halk ediyor. Teklifi kaderi Üstad Hazretleri Risale-i Nur'da kader ve cüz-i ihtiyarı iki meseleyi mühimmedir. Dört mebhas içinde anlatmış. Şimdi birinci mebhasta daha ziyade tanım tabirleri anlatmış. Abi. İkinci mebhasta ehli ilme mahsustur diyor. Yani Kader Risalesindeki birinci mebhas ve ikinci mebhas teklifi kaderi anlatır. Üçüncü mebhas tekvini kaderi anlatır. Dördüncü mebhas ise ikisini beraber işlemiş. Mesela deprem tekvini bir şeydir. Bakalım ben o depreme karşı nasıl bakayım? Malım gitti, yakınlarım kayboldu. Dörtte bunu işlemiş abi. Bir ve ikide teklifi kader, üçte tekvini kader, dörtte ise dördüncü mebhasta ikisini beraber işlemiş. Diğer alimler ise işte Sadı Taftazani gibi ne yapmış? Ancak 40 sayfada kendi şeyine bildirmiş. Seleflerine bildirmiş ama Üstad Hazretleri ne yapmış? O meseleyi umumun anlayacağı şekilde bildirmiş yani. Bununla ilgili bir cümle daha söyleyeyim bak. Kader abi diğer iman esaslarını içine alır kader. Umut abi. Diğer iman esasları gibi değildir. Abi. Kaderde noktayı merkeziye insandır abi. Kader hali ve vicdanıdır. Diğer iman esaslarını içine alır. Diğer iman esasları gibi değil yani. Peki ne demek hali ve vicdanı? Yani bulunmuş olduğun halde o meseleyi sen vicdanında bilirsen sen kaderden konuşabilirsin. Yoksa konuşamazsın.
İyilik, güzellik, kemalat Allah'a ait. Şerler, kusurlar, çirkinlikler, günahlar bize ait. Ehl-i sünnet vel cemaate göre bu abi. Şimdi buradan biz bunu tatbik edelim. Hali ve vicdani buradan tatbik edelim. Yani şu derse, tamam mı? Burada bir güzellik, bir kemalat, efendim bir hayır var mı? Bak bu halde bunu sen vicdanında bilip Allah'a vereceksin. Allah sana bunu nasip etmiş. Bu halle hallenip vicdanında bileceksin. Kader bu işte. Teklifi kader. Şimdi dışarıdaki bir adam düşünelim. O buradaki lezzeti, manayı, feyzi bilebilir mi? Çünkü bu halle hallenmemiş. Vicdanında nasıl bilecek bunu? Bilemez. İşte kader ve cüz ihtiyarı, imanın ve İslamiyet'in nihayet hududunu gösteren hali ve vicdani bir imanın cüzüdür. Bak. Şuraya bu Türkiye haritası vardır. Üstad diyor ki imanın ve İslamiyet'in nihayet hududunu gösteren diyor. Hali ve vicdani iman cüzüdür. Bak. Şurası Edirne. Abi. Şurası da neresiydi?
Kars.
Kars diyelim. En son Kars mı? Iğdır abi ya.
İyi hadi.
Neyse Kars yazdık. Şimdi bak ben şimdi buradayım ya. Buradan geldim bu tarafa geçtim. Bak hududu aştım abi. Veya da buraya geldim. Buradan geçince hududu aşıyorsun. Şimdi bak iyilik, güzellik, kemalat Allah'a ait. Şu kader abi. Şu da İslamiyet, cüz-i ihtiyar. Şu da iman abi. İmani mesele ya. Bak. Şimdi ben nasıl ki buradan çıkınca hududu aştın, Bulgaristan'a geçtin, buradan da Kars'a geçince İran'a geçtin, sınırı aştın. Şimdi iyilik, güzellik, kemalat. Tamam mı? Kime ait? Allah'a ait. Kader bu yüzden imani meseleye girmiş. Halde olan ne güzellik ne kemalat var. Ona verirsen hudutta kalıyorsun. Vermezsen hududu taşıyorsun abi. Şimdi aynısı cüz ihtiyarda böyle. Bir günah mı işledin? Bir hata, bir kusur mu var? Onu sen nefsine alırsan gene hudutta kalıyorsun. İran'a geçmiyorsun yani. Burada kalıyorsun. İşte kader ile cüz ihtiyarı hudut abi. Diğer esasları içine alıyor. Kaderden çıkınca diğerlerini yapsan da çıkıyorsun dışarı. Sınırdan çıkıyorsun yani.
Hatimelerde de sanki bu konuyu ele alıyor yani.
Nasıl yani?
Kaderin sonundaki hatimeler var ya.
Acz, fakr, nefse kusurdan mada.
Birinci harfte, ikinci harfte, üçüncü harfte, dördüncü harfte de bunun işte o enfüsteki şeyini ele alıyor.
Bu sınırları çiziyor.
Harika, çok güzel. Yani hem o fıkralarda serkeş, mağrur Said'in nefsini 5 fıkra diyor ya abi.
Enfüsteki sınırlarını çiziyor burada.
Sınırlarını çiziyor ha. Bak. Şimdi oraya niye koymuş? Aslında onun yeri 18. sözün ikinci makamı da olabilir o 5 fıkra. Fakat oraya niye koymuş? İşte burada okumuş olduğumuz başlıktan dolayı. Yani Sadık Taftazani nasıl ancak seleflerini anlatmış. Üstad Hazretleri bak İlim sahibi olmayan avama dahi şu meseleyi anlatmış. Şimdi bu sefer nefse bir gurur, enaniyet şey gelir mi abi? Gelir tabii. O zaman diyor ki oraya koymuş ki onu ona sahiplenmesin diye yani.
Bir de
Yani madem eşya var sanatlıdır.
Hı hı.
Tamam mı?
Tabii tabii.
Allah nasıl tavuğu yapmış ona yumurta yaptırıyor. Arıyı yapmış ona bal yaptırıyor. Ey Said seni de yapmış ki şunu yazasın diye yani. Sen ona sahip çıkamazsın. Tavuk yaptığı yumurtaya sahip çıkamadığı gibi yani. Oraya koymuş yani onu.
Yine enaniyetle eneyle de alakası var. Dördüncü hatvede, en son hatvede diyor ya, enaniyeti bırakıp bizzat nefsi hiç olduğunu bilip o kaderin tam o mahiyetini gördükten sonra o ene de yavaş yavaş kalkıyor sizin dediğiniz gibi o enfüsteki.
Verse bak ne olur biliyor musun? Onur. 18. sözde var ya, temessül etmediğinden memer olursun diyor.
Evet.
Bak. Yani temessül etmediğinden memer olursun ne? Eğer üstad nefsine verseydi bu eserler başkasına fayda verir. Kendisine faydası yok. Bak kendisi, başkasına fayda var, kendisine yok. Temessül etmediğinden memer oluyor yani. Yani ben şimdi konuşuyorum. Şu masa bir istifade edebilir mi? Edemez. Evet hakikat geliyor ama bunda temessül etmiyor. Bu memer oluyor. Memer gelip geçen yer. Evet bunlar geldi üstada, tamam mı? Onun olabilmesi için, tamam mı? Vücudu daireleri ona kazandırması için öyle demesi lazım. İşte bunun kemalini Muhammed Aleyhisselatü Vesselam yapmış.
Haksız teberrük etmemesi lazım.
Tam Miraç'ta Subhaneke ma arafnake demiş. Ben seni hakkıyla bilemedim. Bir şey dese gidecek orada bak. İşte bunun bir şeyini de üstad demiş abi. Yani Cenab-ı Hak bir incir çekirdeğinden koca bir incir ağacını ince bir sap ile koca bir kavunu çıkardığı gibi bizim gibi aciz, fakir, zayıf bir adamdan böyle bir eseri çıkarması onun ilminin, iradenin, kudretinin delilidir diyor abi.